Aynen. Aynen. Bir daha.
Mi, re, fa, mi, re, do, si, la. Fa, mi, re, fa, mi, re, fa. üç, dört. Evet, orası. Buradan sonra. Şunu da ikisini de başlıyoruz. Aynen. İkisini bir anda tutuyoruz şunu. Şu dört olan var ya. Üçten sonra bir, hayır. Bir, bak şimdi bir daha göstereyim. Bir, iki, üçten sonra ele
Aferin. Güzel. Gayet güzel, devam et. Hocam yapabilirsin Musa, Ali Mücahit yapabilirsin.
Hocam mavi çırpıcıyı aldık. Sıkıntı olur mu? Götüreceksiniz. Reklam
Bu tarafları neden azalttın? Bu tarafları neden çok arttın? Hepsinde sıkıntı var. Yeşil aynı renk yaptığında bizi silmene gerek yok.
Yukarıya indim.
Şura, şura, şu işte.
Bak şunu bak.
Aldığım zaman tam aynı hizadan almıyorum.
Şunu gördüm.
Dikkat etsin.
Hareketine bakıyorum, yerini yakalamışsın. Ama şu kafa işte burada boğmuş.
Şu şekilde
Bir buçuk da gerisinde zaten şurası bir buçuk.
Aslında şu tane de ipin üstünden göster.
Kültür ve Sanat Merkezi'nden ücretsiz gitar eğitimleri alıyorum. Ücretsiz bir şekilde hizmet sağlıyor belediyemiz bize. Böyle bir imkan sağlıyor. Belediyemiz bu imkanı sağladığı için çok teşekkür ederiz. Bu imkanların devamını diliyoruz. Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'a böyle bir hizmet verdiği için bizlere çok teşekkür ediyorum.
Ee, Ebru kursuna bir yıldır, bir yıla aşkındır devam ediyorum ve e, Ebru kursunun derslerime ve hayatıma etkisi çok fazla oluyor. E, kafa dağıtmada ve kendimizi geliştirmede çok yardımcı oluyor Ebru kursu. E, Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'a çok teşekkür ederiz.
Ee, uzun zamandır Ebru kursuna geliyorum. Okula giden öğrencilerin bu tarz etkinliklere katılmalarını çok tavsiye ederim. Gerçekten kafa dağıtmak açısından çok önemli bir e, rol üstleniyor. E, bize bu kursu sağlayan Mehmet Can Polat Belediye Başkanımız olmak üzere Zeynep Hocama da çok teşekkür ederim.